De giderim.
Boyuyor. Kıza hep laf atıyorsun.
Ay hiç atmıyorum boyadım.
<laughs> E tamam.
Ay şey için ben yüz liraya
E burada de, pa- ucuz mu görüyorsun işte.
o da bağlı.
Her yer pahalı artık.
Semahat'ın orada beş yüz liraya sırf boyamış.
Ya.
Semahat orada.
Ama genç gösterdi, dinamik gösterdi bu saç seni.
Evet, şey diyor Nalan, çok güzel gösterdi, sarmadı artık diyor. Böyle bırak diyor.
E sarmışın.
Çok biraz sardım ben yine hastalık. <laughs>
Ay. Kızım benim ya. Ay çok öptüm seni ben. Çok öptüm aşkım. Şimdi ilaç yapacağım. Ne kızım? <laughs> Yerim o gözlerini kaşını senin.
Çok güzel gözleri var.
Ha? Ah.
Al diyor. Gel sen bana gel. Gel bana gör. Veremem diyorum senin mamanı. Bak mama koy.
<laughs> Kurban. Şey, aklıma da geldi acaba diyorum.
Maması iyi. He. Ne?
E, sabah erken oyumuzu kullanıp da mı gitsek? Telaş mı olur?
Çok telaş olur, yollar kalabalık olur.
Yo.
Aa, olmaz olur mu?
İyi ya, doğru diyorsun. İyi, rahat rahat ta panik oluruz şimdi.
Tabii.
Oyumuzu kullanalım pazartesi Allah'ın izniyle.
Tabii.
O ne anne?
Ya mama koyacağım kızım.
Hı. İyi.